Merhaba arkadaşlar, ben Tahir Ceyhun Yıldız. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süre önce duyurduğumuz üzere e, haftalık kitap tahlillerini e, yapacağımız kanalımızı açtık ve ilk videomuzu çekiyoruz. E, Eylül ayı başından bu yana üç kitap okudum. E, Gök Sultan, Âile Ahlâkı ve Çocuk Yetiştirme Ahlâkı kitaplarını okudum. Bunların haricinde Evlilik Ahlâkı kitabını da bu kitaplarla beraber anlatmak istiyorum. Dilerseniz başlayalım. İlk kitabımız Ozan Bodur hocamızın Gök Sultan kitabı. Ee, bu kitap Sultan Abdülhamit Han'ın hayatı, şahsiyeti, devlet adamlığı ve hilafet siyasetinden bahsediyor. Ee, kitap gayet akıcı, güzel bir kitap. Tarihi bir kitap tabii ki. Ee, ama e, sıkmayan, boğmayan bir üsluba sahip e, bir kitap. Çok kolay ve kısa sürede okudum. E, zaten Sultan Abdülhamit Han'ın hayatı, e, devlet anlayışı, zekası ve e, şahsiyeti ilgimi çeken bir alan. Bununla ilgili daha önce de bazı kitaplar okumuştum. O yüzden e, bu kitabı okumak zor olmadı, zor gelmedi. Kısa zamanda da okudum. Bu kitapta biyografiden ziyade Sultan Abdülhamit Han'ın şahsiyetinden bahsediliyor. İşte hem siyasi dehasından, siyasi zekasından hem de insanlarla olan ilişkilerinden, münasebetlerinden bahsediliyor. Tabii ki güzel bir eserdi. Ben özellikle bu eserde, yani şu kısımları okurken çok zevk aldım. Sultan Abdülhamit Han'ın merhameti, halkına olan düşkünlüğü, bu kısımlarını okurken çok zevk aldım. Bununla ilgili sizinle pasajlar da paylaşmak istiyorum. Bunu da altını çizmiştim zaten. Öncelikle merhametiyle ve bağışlayıcılığıyla ilgili şunları söylemek istiyorum. Batı'da ve ülkemizdeki bazı e, kesimlerde Sultan Abdülhamit Han'a Kızıl Sultan gibi lakaplar takılır. İşte çok insan öldürdüğü gibi iftiralardan mütevellit. Halbuki e, Sultan Abdülhamit Han Hazretleri gayet bağışlayıcı, merhametli bir insandır. Kendinden önceki beşinci Murat ve Sultan Abdülaziz Han'a darbe yapan, Sultan beşinci Murat'ı kandıran ve daha sonraki işte sürecin sebebi olan ve Sultan Abdülhamit Han'ı da tamamen kendi çıkarları doğrultusunda tahta çıkaran, yani o öyle sanıyordu ve Sultan Abdülhamit Han'ı da avucunun içinde tutabileceğini sanan, buna cüret eden Mithat Paşa gibi bir adamı dahi idam ettirmemiş ve sadece devlet yetkilerini elinden almakla ve sürgün etmekle yetinmiş bir padişahtır.
Ki Mithat Paşa kimdir? Hemen sadece size iki örnek sunmak istiyorum. Avrupa'ya, Batı'ya yaranmak adına e, Türk bayrağının üzerine haç çakmak, çakılmasını uygun gören ve bu zamana kadar Ali Osman oldu, bundan sonra da Ali Mithat ol, olsun, e, bunda ne var diyen böyle lakayt bir adamdır. Böyle bir adamı dahi affetmiştir, canını bağışlamıştır Sultan Abdülhamid Han. E, şimdi Sultan Hazretleri ile ilgili hemen bir iki onun e, biraz önce saydığım hususiyetleriyle ilgili hemen iki bir şey nakletmek istiyorum. Kitaba dair bir şey e, paylaşmış olmak adına. E, Batılı kaynaklar ısrarla Abdülhamid Han'ın haşin ve sert bir mizaca sahip olduğunu yazsa da ahlaken asla haşin değildir. Hele merhametsiz hiç değildir. Fakirlere yardım etmek, hasta ve çaresizlerin imdadına yetişmek, hayır ve iyilikte bulunmak müşfik yönünü gösteren özelliklerdendir. İktidarı boyunca fukarayı kollamak adına ekmek fiyatlarının beş para dahi zamlanmasının her dönemde önüne geçilmesi için mücadele verir. Sol bacağını kaybeden yirmi altı yaşındaki Ermeni genç, Onnik'in başvurusu üzerine belinden bir korseyle bir protez bacak takılması için kesesinden ödeme yapar. Aynı hassasiyete dilekçe ile başvuran ve hünkârdan yardım isteyen Fitnat, Server ve Saliha isimli kadınlara da gösterir. İşte bu iki e, örnek ve biraz önce saydığım, naklettiğim e, anekdotlar Sultan Hazretleri'nin merhametiyle ilgilidir. Bu kitabımızla ilgili söyleyebileceklerimiz yani kısa olarak bunlardı. Şimdi de evlilik ahlakından biraz bahsetmek istiyorum. Videomuzun başında da anlattığımız üzere evlilik ahlakı, aile ahlakı ve çocuk yetiştirme ahlakı Muhteşem Ahlak serisinin kitapları. Ee, ilki Evlilik Ahlakı'ydı. Aslında ben geçen sene bu kitabı okumuştum. Bir önceki ayda bu ay bunları okuyacağım için tekrar evlilik ahlakını okudum. E, o yüzden bir bütünlük olsun diye üçünü anlatmak istiyorum. Evlilik ahlakında öncelikle Peygamber Efendimizin şu hadis-i şerifiyle anlatmaya başlamak istiyorum. Peygamber Efendimiz nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim hadis-i şerifi ile kitabın ilk sayfalarında başlamış. Bu hadise zeyl olarak Beyhaki ve Abdurrezzak'ta şöyle geçiyormuş. Evlenin ve çoğalın, ben sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı övüneceğim, hatta düşük çocuk olsa bile. Kitabın muhteviyatı, evliliğin gayesi nedir? Evlilik nedir? Ee, işte evlilik bir nimet, bir rahmet, bir ibadet, bir cihat. Evlilik bizzat din, Peygamber Efendimizin sünneti, Allah'ın bir emri, e, evliliğin işte bu hususiyetlerinden bahsediliyor. E, daha sonra işte kaç yaşında evlenmeli, evlenmeyen alimler, e, var mı? İşte sebeplerine, bu gibi konulara değiniyor. İşte kız isteme, nişan, düğün, düğün süreci, işte düğünün nasıl yapılması gerektiği ve daha sonra da işte düğün sonrası, yani tamamen aileyle ilgili kısımlar. İşte e, mesela şu, şu konu önemli olduğu için bunu zikretmek istiyorum. E, evlilik öncesi işte çiftler tanışırlarken birbirlerine sınırlarını iyi belli etmesini e, ne yönelik ifadeler var kitapta. Erkekle kız e, işte şunu isteyecekler, bunu isteyecekler ya da şuna izin verecekler, buna izin vermeyecekler. Bu gibi konuların e, dikkatli konuşulması gerektiği, herkesin kendi sınırını iyice belirlemesi gerektiğini ifade eden cümleler. Evliliğin sahabe döneminde, asr-ı saadet dönemindeki yeri ve önemi, bir kişinin hanımının vefatı, işte sahabe hayatında bu çok var mesela. Ee, bir sahabe efendimizin hanımı vefat ediyor ve o kişinin tabii hanımı kalmamış oluyor. Yani nikahsız olmuş oluyor. Ee, mesela Muaz bin Cebel Efendimizin böyle bir durumu var. Bir, e, iki çocuğu yanlış hatırlamıyorsam ve hanımı vefat ediyor vebadan ve ona da biliyor ki hastalık bulaşmış. Ve diyor ki Müslümanlar, bu hastalık bana da bulaştı. Rabbimin katına nikahsız gitmek istemiyorum. Falanca hanımla beni nikahlayın diyor. Bu sahabenin nikaha verdiği önemi e, ifade ediyor. Bunun gibi gayet güzel örnekler ve hadiseler var. Kur'an'a ve sünnete e, uygun düğün, evliliğin ilk zamanları, gelin kaynana durumları, e, işte gibi durumlar söz konusu. Gayet güzel bir eser. E, herkese tavsiyemizdir ama tabii ki daha öncelikli olarak evlenme arifesinde evlilik hazırlığı yapan genç kardeşlerimize tavsiyemizdir. E, hocamızın Evlilik Ahlâkı kitabı. İkinci olarak Âile Ahlâkı kitabından bahsetmek istiyorum. Bu üç kitap birbirini tamamlar nitelikte arkadaşlar. E, bu kitapta yine e, gayet güzel konulara değiniyor. Kitap e, şöyle başlıyor. Özellikle ben burayı okumak için not almıştım. Aile toplumun temel taşı, aile hayatın dengesi, aile ayakta kalabilmenin en önemli vesilesi, aile ağır bir yük olan kulluk vazifesinin paylaşılması, aile nesillerin devamiyetinin sebebi, aile huzurun temini, aile gelen her türlü saldırılara karşı giyilen bir zırh ve aile inanan insanların yüreğinde en büyük hasret olan cennetin dünyadaki bir yansıması diye özellikle bu kısımları baştan okumak istedim. Ailenin güzel bir nimet olduğunu ama her nimetin bir külfet olduğunu, imtihanı olduğunu anlatıyor hocamız kitabında. Cennetin şubesi evler ve ibret alınacak evler diye maddelendirmeleri ve altını doldurmaları çok hoşuma gitti. Ben bunları da size anlatmak istiyorum. Cennetin şubesi E, evlerde dört evden bahsediyor. Namaz evi, Kur'an evi, teslimiyet evi ve vefa evi. Namaz evinde Hazreti Musa'dan, Kur'an evinde Hazreti Peygamber Efendimiz'de Ümmü Seleme annemizden, teslimiyet evinde Ümmü Süleym annemizde Ebu Talha'nın bir evlat kaybetmesi neticesini anlatıyor. İşte o hadiseyi biliriz. Ve vefa evinde de Peygamber Efendimizin Kur'an'ın ilk ayetini aldığından Mekke'nin fethine kadar müşrik olarak hayatını sürdüren İkrime bin Ebu Cehil'den bahsediyor ve onun Müslümanlıkla şereflendikten sonra e, şehadet aşkıyla yandığından bahsediyor. Bu da vefa evine bir e, örnekti. Daha sonra gençlere mesajlar kısmında Medineli genç bir sahabe efendimizden bahsediyor. Rebiya bin Ka'b. Bu sahabe efendimiz bir gün diyor ki ben Peygamber Efendimiz'e hizmet edeceğim. Peygamber Efendimiz o her yanına yaklaştığında iki defa evlenmeyi düşünmüyor musun diye soruyor. Her ikisinde de ben size hizmet edeceğim. Ee, üçüncü defa sorduğunda düşünüyor ki Peygamber Efendimiz bu soruyu sorduğuna göre bir bildiği var. Bu sebeple de kabul ediyor ve kimle diye soruyor ve Peygamber Efendimiz de o sahabe Efendimiz'i bir ailenin yanına gönderiyor ve falancanın kızını iste kendine Peygamber Efendimiz gönderdi de diyor. O da aynen bu şekilde istiyor. Ne damat bir zorluk görüyor, ne gelin tarafı bir zorluk görüyor. E, mehir konusunda Müslümanlar yardımcı oluyor, ev sahibi oluyor sahabe Efendimiz ve bunun altında da ailelere ve İslam cemaatine mesajlar kısmında da evlenecek gençlere yardım edilmesi gerektiği vurgulanıyor eserde. Bunların altında da cennetin şubesi evlere karşılık ibret alınacak dört evden bahsediyor hocamız. Zulüm evi, Firavun'dan bahsediyor. Haset evi, Peygamber Efendimizin en yakınlarından biri, amcası Ebu Leheb ve hanımından bahsediliyor. Nifak evinde hepinizin aklına belki gelir. E, münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül'den bahsediyor. Ve ihanet evinde de ilk baş Müslüman ol, olmuş. Daha sonra Müslümanların yaşadığı zor şartlardan dolayı Habeşistan'a göçmüş ve orada Hristiyan olmuş. Ve Hristiyan bir vaziyette suya düşüp öylece ölen Ubeydullah bin Cahş'tan bahsediyor ihanet evi altında. Ubeydullah bin Cahş'ın bir hanımı var, Ümmü Habibe annemiz ve daha sonra Peygamber Efendimizin hanımı oluyor. İhanet evinde de Ubeydullah bin Cahş'tan bahsediyor demiştik. Ee, anne kısmı var. Aileden sonra anne ve baba ve sıla-i rahim'den bahsediyor. Anne kısmında da cennetin annelerin ayakları altında olduğunu vurgulayarak e, annelerden bahsediyor. Peygamber Efendimizin annesiyle münasebeti, Hazreti Amine'ye olan sevgisi, onun yıllar sonra toprağının başına gelerek nasıl gözyaşı döktüğü gibi durumları anlatıyor hocamız. Annesini razı, annesini babasını razı edemeyenlere burnu yere sürtülsün şeklindeki bedduasını anlatıyor burada hocamız.
Ee, daha sonra Kur'an ve sünnet çerçevesinde anne başlığında Sa'd bin Ebi Vakkas ve annesi, Musab bin Ümeyr ve annesi, Ebu Hureyre Efendimiz ve annesi ve Esma binti Ebu Bekir ve annesi başlıklarıyla beraber dört e, sahabe ve annesinden bahsediliyor. Daha sonra babadan bahsediliyor. E, babanın hazine olduğundan bahsediliyor ve anne babaya ihsan mı, itaat mi başlığında da gerçekten benim çok ilgimi çeken bir bölüm oldu. Burada da anne babaya ihsan ve itaat meselesini konu almış hocamız. Peki burada ne anlatılıyor? İhsan meselesi istemeden verilen, itaat de istenilince verilen bir şey diye bahsediyor. Örnek vermek gerekirse kitaptan e, ihsan olarak e, anne babanın e, bir ihtiyacı olduğunu kendiliğimizden düşünmemiz. Atıyorum bir suya ihtiyaçlarım var ki, yahut dışarıdan belki ekmek alınacaktır, belki şöyle şöyle bir ihtiyacı vardır deyip onlar bir şey söylemeksizin almak, getirmek e, yahut vermek bu ihsandır. Ve itaat olarak yine su örneğini veriyor. Annelerimiz, babalarımız bize kalkıp mutfaktan bir bardak bana su getir ya da şu falanca şeyi bana ver demesi, istediklerini vermemiz de itaat olarak bu şekilde bir kıstasta bulunuyor ve benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, en sonunda sıla-i rahimden, yani akrabayla münasebetten, akrabaya yardımdan, akrabayla görüşmekten bahsediliyor. Ee, ve Peygamber Efendimizin akrabayla münasebette örnekliğinden, Peygamber Efendimizin akrabalarından bahsediyor ve kitap bu şekilde bitiyor. Bu kitabımızda böyle. Çocuk Yetiştirme Ahlakı'nda henüz bugün bitirdim. Gayet dolu dolu okuduğum bir kitap oldu. Çocuğun bir e, imtihan olduğu evvela. Yedi peygamberden, Hazreti Adem'den, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup, Hazreti Eyyub, Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den olmak üzere tam yedi peygamberin çocuklarıyla ilgili yaşadığı imtihan durumlarından bahsediyor. Hemen bunlardan bir e, Hazreti Adem'den ve Peygamber Efendimiz'den olmak üzere iki örnek vereyim. Hazreti Adem Efendimiz'in Aleyhisselam'ın iki oğlu vardı, Habil ile Kabil. Kabil Habil'i öldürdü. İşte bu bunu örnek veriyor. Evlatlarla yaşadığı bir imtihanın neticesinde Peygamber Efendimiz de Hazreti Fatıma annemiz hariç bütün evlatlarını kendi eliyle toprağa verdiğinden, e, dolayısıyla çok mahzun olduğundan bahsediyor. Çocuğun El-Vehhab olarak Hazreti Allah'ın bir ikramı olduğundan, Peygamber Efendimizin ve sahabenin çocuk terbiyesinden bahsediyor kitapta. Yeni doğan bir çocuğa e, yapılması gerekenler işte tahnik, ezan ve kâmet, isim koyma, akika ve salihlerden duadan bahsediyor. Özellikle isim konusunda eserde gayet uzun bir vaziyette durulmuş. Bununla ilgili Peygamber Efendimizin değiştirdiği bazı isimler, işte atıyorum Abdülkabe, Abdüluzza, işte kabile ismi olarak verdim. Ya da Berre ismi.
E, mesela e, hatasız, kusursuz anlamında bu tarz isimleri de değiştirmiş. Şihap olan bir ismi, yanlış hatırlamıyorsam ateşti e, anlamı. Hişam ismiyle cömert anlamına gelen bu isimle değiştiriyor. Sonra daha e, mekanların adını değiştiriyor. E, bunun gibi Saadet Asrı'ndan bazı örnekler de sunmuş. Peygamber Efendimizin isim tavsiyelerinden bahsediliyor. Dikkat etmemiz gereken isimlerden bahsediyor. Mesela hiçbir yerde hiç kimse tarafından kullanılmasın ama Kur'an'da da geçsin gibi Münzile, Aleyna, Ecrin gibi bu isimlerin yanlış olduğundan bahsediyor kitapta. İsimlerin genel olarak bu konuyu noktalamamız gerekirse isimlerin kişiler ve olaylar ve mekanlar üzerindeki etkisinden bahsediyor. Mesela bir rivayette bir adama ismini soruyor Hazreti Ömer Efendimiz. İsmin nedir? Cemre. Babanın adı ne? İşte şu an isimleri çok hatırlamıyorum ama Ateşoğlu Ateş. Nerede yaşarsınız? Ateşli bir isim söylüyor yine Arapçada. Yani ateş geçen bir mahalle. O mahallenin neresinde? En ateşli olan yerde. E siz kimlerden olsunuz? Hünkalardan, yani ahmaklardan. Siz hepten batmışsınız gibi bir e, şey söylüyor Hazreti Ömer Efendi. Bu isimlerin ve me- mekan isimlerinin insanlar üzerindeki etkilerine bir örnekti. Yine Peygamber Efendimiz hayatında da buna benzer bir örnek var. Peygamber Efendimiz bir topluluğun yanına gidiyor. Bir deve var. E, süt dolu. Bu sütü kim bize sağacak? Hemen birisi ayağa kalkıyor. Ona soruyor ki senin ismin nedir? İşte o da Mürre diyor. Mürre'nin kelime anlamı da acı. Sen otur diyor. Sonra tekrar Efendimiz bu soruyu soruyor. Bu develerin sütünü bize kim sağacak? Birisi daha kalkıyor, ben sağarım. Senin adın ne? Harp. Sen de otur diyor. Sonra yine Peygamber Efendimiz soruyor. Bize, bize bu develeri kim sağacak? Sonra birisi ayağa kalkıyor. Senin adın ne? Yaiş. Yani Yaşar demek. Sen sağ diyor. Bu da Peygamber Efendimiz hayatından bir örnek. Çocuk terbiyesinde önemli olan e, merhamet ve muhabbete atıfta bulunuyor hocamız. Kesinlikle çocuğu muhabbet ve merhametten e, yetiştirilmesi gerektiğini, çocuğu yetiştirmeye taharet eğitiminden, ama taharet bu bildiğimiz sadece beden temizliği olan değil, akide, ruh, akıl, his temizliği ve e, bununla beraber beden temizliği, mekan temizliği, kıyafet temizliği ile başlanması gerektiğini söylüyor hocamız, anlatıyor. İşte çocuklara sorumluluk verilip verilmemesi ve bununla ilgili Hazreti Üsame bin Zeyd'den çok örnek veriyor. Küçük yaşlarda onca büyük sahabelere komutan olmasından vesaire bahsediyor. Peygamber Efendimizin üslubuyla ilgili konuşuyor burada. E, gayet hoş bir kitap. Bu üç kitabı herkes okumalı ama en çok anne baba okumalı. Yeni evlilik e, düşünen insanlar okumalı. E, özellikle. Tabii herkese tavsiyemizdir yani. E, bu şekilde idi. E, İnşallah bütün anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Size faydalı olabilmişimdir. Kanalımızı e, açmamızın vesilesi de E, bu şekilde size katkı sağlamaktı. Zira bize e, çoğunlukla mesaj geliyor. Instagram hesabımızda da kitap paylaşımları yaptığımızda işte sizin sayfanıza bakarak kitap alıyorum, sizin sayfanıza bakmadan kitap almıyorum e, gibi yorumlar geldiğinden biz de böyle bir kanal açmaya karar verdik. İnşallah size faydalı olmuşuzdur. Bundan sonra inşallah yine her hafta sonu videolarımızı bekleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonra izlediğiniz videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.